Merhaba arkadaşlar, Ultra Hardcore serimize hoş geldiniz. Dayı ile beraber hayatta kalmaya devam ediyoruz. Bu üçüncü, dayıcım 3 bölümdür hayattayız. Ne diyorsun?
Halen ben bir şey yapıyorum, sallanıyorum ama devam ediyoruz.
Abi altınımız var, gel şuradan bir elma düşürelim sana.
Senin de bir yarım canın gitmiş şey nefesten dolayı mı?
Nefesten dolayı abi. Gel. Şurada güzel bir biyom var.
Arkadaşlar geçen bölüm bir şanssız bir şekilde biraz buzun altına çıktık canımız.
Buzun altına çıktık değil mi? Aynen.
Ama şimdi fullleyeceğiz elma bulursak.
Aynen, şurada elma bulursak. Balta var mı? Var. Abi bu gündüzü yukarıda geçirelim. Biraz yemek depolayalım. Abi şimdi yukarıdayız ne de olsa şu.
Yemek depoladıktan sonra da tekrar aşağı ineriz.
Aynen, gece olmaya başladım zaten aşağı. Abi şu ağaç topluluğunu bir keselim. Bu tüm yapraklar bir düşsün.
Elmas bulmamız lazım.
Aynen. Hop. Sınır ne arada buralarda? Görebiliyor musun abi yakınlarda?
Bir saniye bakayım. Aynen gözüküyor.
Yakında mıyız sınıra?
Bir taraf yakın sayılır.
Abi biz nasıl çıktık acaba buraya? Abi şu tüm ağaçların bağlantısını kesiyorum. Abi sana acil elma. Şunu da kestim. Hep şey düşüyor ya.
Bu arada şeyler sende değil mi?
Sapling düşüyor.
Altınlar.
Bende 13 tane altın var abi.
Tamam. Ya aşağıda bir şey bırakmadık değil mi?
Yok yok. Abi nugget mı gerekiyordu altın elma için? Ingot mu?
Yo, direkt ingot.
Ingot. Abi bunu da...
Nugget da deneriz ama olmazsa ya. Bir tanesini çevirince zaten yetiyor.
Abi yemek bulmamız lazım. Baltam kırıldı. Buradaki ağaçların tüm şeyini kestim. Bağlantısını.
İlla ki düşer şimdi birinden.
Abi hep sapling düşüyor ya. Ve bizim şey bulmamız lazım abi. Yemeklik hayvan bulmamız lazım şu taraflarda.
Sen istersen ben ağaç kesmeye devam edeyim. Sen bir açıl olmazsa.
Ah bu düştü düştü gel.
Güzel.
Güzel. Sana yapıyorum bir tane.
Yalnız iskelet sesi geliyor bir yerden.
Aynen. Aldın mı elmayı?
Aha.
Al abi. Sana altınları atayım.
Bir tanesini çevireyim Nugget'a.
Yok abi sen bir altınlarla dene. Etrafını bir kapla bakalım oluyor mu?
Benim baltam kırılmış. Üf.
Güzel, canım doluyor.
Güzel. Önce bir açlığını mı doldursaydın? Hı.
Son iki niye dolmadı?
Önce bir açlığını mı doldursaydın dedim.
Açlığım doluydu zaten, fulldü.
Abi demek ki altın elma da o kadar dolduruyor.
Ama full doldurması lazım ya.
Nereden biliyorsun?
Nugget da herhalde yapacağız.
Nasıl nugget'la? Sen ingotla yapmadın mı?
Ingot da yaptım.
E tamam. Ingot daha değerli olması lazım abi.
Bak. Daha değerli. Ingot şey veriyor ayrıca. Ekstra saldırı veriyor.
O zaman nugget'lı yapacağız diyorsun.
Bir de onu denelim. Bir taneden yapabiliyoruz sonuçta.
Tamam. Hiç elma düştü mü? Abi iskelet sesi geliyor. Çok tırsıyorum.
İskelet bir de şey ya, sıkıntılı.
Hadi gel abi, o zaman yukarıdan doğru ilerleyelim. Hayvan öldürelim. Elma toplayalım.
Yalnız sonradan düşerse
O zaman biraz bekleyeceğiz burada diyorsun. O zaman şu...
benim hiç bırakasım yok burayı.
Güzel güzel temizledik etrafı diyorsun.
<laughs> İlla ki düşecek yani.
Hop şurayı da kırayım. O zaman ben hayvan avına gideyim.
Sen git, dediğim gibi ben burada şey yapayım. Ağaçları devam edeyim. Hurçtan çıkıyor mu bu arada? Bundan da çıkması lazım.
Düşmesi lazım abi aynen. Şu taraflarda hayvan... Domuz buldum abi.
Güzel.
Süper.
Şu karşıda da var domuz falan.
Tamam. Bunları bir biçeceğim. Oğlum bir git şöyle.
Ya 3-4 tane daha elma bulursak çok iyi olacak.
Abi aynen. Yedek. Ben de yemeklik toplayayım. Gece olana kadar. Şu üzerimdeki pislikleri bir atacağım ya. Sen git. Demir var, kömür var.
Benim canım şeyde full gözüküyor.
Daha yeni doluyor görünüyor abi.
Tapta.
Yok, full değil.
Ha, şimdi birden düştü 2 tane.
Düştü. Aynen.
Çok garip.
Abi sen orada mısın?
Bu arada elma geldi bir tane daha.
Tamam güzel.
Şey yapayım mı? Nugget'la deneyeyim mi bir kere de?
Dene abi. Dene dayıcım dene. Sen ölme yeter ki. Ben şuradan bir yüzerek geçiyorum karşıya. Abi domuzdan başka bir şey yok mu? Etrafta başka görüyor musun hayvan? Şurada bir daha domuz görüyorum.
Aa, Nugget'tan olmuyor.
Olmuyor değil mi? Valla domuz var abi hep. Topluyorum.
Domuz karşıda da var galiba.
Tamam.
Şurada görmüştüm ben. Aynen, şu karşıda var.
Sen başka elma buldun mu?
Şu anda bir tane var.
Düşmeyen yaprak kaldı mı?
Var. Halen var.
Şurası niye? Ha, burada kalmış bir tane ya.
Abi elmas avına gitmemiz lazım. Nerede senin o karşıda dediğin domuzlar? Şurada gene yapraklar birleşik.
Sen neredesin? Bak karşıda şurada.
Geldim.
Şu tarafta.
Tamam, onlara da doğru gideyim ben. Adam nasıl görüyor orayı ya?
Optifine kurulu sende değil mi?
Kurulu.
Ha, zoom yaptım. Tamam. Hadi bir elma daha.
Bu taraflara düşmüş mü? Ben de bakayım da. Yok, hep sapling var abi. Abi sınır geliyor. Bu sefer ben görmeye başladıysam bu riskli. Gel gidelim.
Şu arka taraftaki yakın, evet.
Abi o yakın. Gidelim mi? Dayıcım gel gidelim. Akşam madende kalacağız yoksa.
Sen neredesin? Tamam, ben buradan gideyim.
Ben buradayım. Ben yüzersem yavaş giderim. Şöyle geleyim o zaman hemen. Oy.
Aslında biraz şuradan da sınır geliyor yalnız.
Ne taraftan?
Sağ tarafımızdan.
Nasıl sağ tarafımızdan? Şu arkamızdan mı?
Aha.
O zaman bu tarafa gideceğiz.
Şöyle gitmemiz lazım.
Abi gel bir tane kayık mı yapsak acaba?
Ne?
Kayık.
Yapalım. Odun bol nasıl olsa.
Şöyle merkeze doğru bir yardırsak mı kendimizi?
Yapayım ben o zaman.
Yap abi. İki kişilik değil mi onlar?
3 tane yaptım.
Abi 3 tane ne gerek?
Abi ne yapacaksın odun?
Kırılmıyor ya. Bu.
Odun ne yapacaksın Allah aşkına?
Heh. Atla. Bindim abi sırtına. Sınırdan kurtar bizi.
Şu tarafa gitmemiz lazım.
Diyorsun. Bence şunları aşmamız lazım aynen. Bunun arkasına dolaş abi bu dağın. Bu tarafa mı gideceğiz?
O tarafa gideceğiz.
Bakayım şöyle bir F3'leyeyim.
Şu an ters gidiyoruz. Domuz var bu arada. İnip.
Abi alayım ben o zaman.
Ben de servis şoförü gibi oldum.
Aynen. Beni buraya yanaştır. Şu...
Oo, domuz bolmuş burada.
Aynen bunları da pişiririz madene indiğimizde.
Tam şeye gerek yok ya tekneye.
Güzel. Gerek yok mu? Tamam.
Yok.
Bu dağın arkasına doğru gideceğiz o zaman.
Yalnız elma bulsaydık iyiydi ya.
O zaman biraz daha sapling'e çalışacağız burada gündüzken. Şunları indirelim mi? Bak buradaki güzel bir kuytu var burada.
İndir gitsin.
Bağıntısız. Nerede benim şeyim? Baltam. Kırıldı mı yine? Yok. Şurada.
Benimki kırıldı. <laughs>
Sende şimdi bir tane elma var değil mi?
Ne yapayım ya şey? Aha. Altın da bu arada sıkıntı. 5 tane kaldı.
İşte abi onu madene ineceğiz.
Hı hı.
Yalnız sınır daralıyor. O sıkıntı.
Ne yapacaktım ben? Ha, balta.
Abi
Lan demirden ne yapıyorum?
Aha burası mağaraya açıldı abi.
Güzel.
Ben hala yönümüzü çözemiyorum abi. Öyle bir sıkıntım var. Çok büyük risk.
Ben söyleyeyim sana. Şu anda görüyorum ben şeyleri.
Tam da spawn 0 mı abi?
Sınırlı. Ya şu tarafa gideceğiz. Dur bakayım sıfıra doğru. Aynen sıfıra doğru gidiyor.
Aynen 0'a 0 da zaten şey de spawn herhalde. Abi burada bağıntılı ağaç kalmadı galiba. Yere değmesi bir sıkıntı yaratıyor mu?
Yok.
Şunu da bir kırdım. Abi bir elma için düştüğümüz duruma bak.
Ya survival'ı iliklerime kadar hissediyorum. Elma bul.
Hissediyorum değil mi? Aynen elma için.
İki oldu. İki oldu Ali.
Süper. Oldu.
Bir 5 tane falan bulsak.
Abi 5 de az aslında ya. Şimdi madende biliyorsun risk.
Yalnız full doldurmadı canımı.
O sıkıntı.
Hiç.
Başka canı giden yok abi.
Bu arada gece oluyor.
Oluyor mu?
Hı hı.
Ne yapacağız?
İneceğiz artık. O dediğim mağara nerede?
Şu ağacın altında çıktı. En altta. Şu tarafta.
Var şurada.
Hı hı.
Şurada da var. Burayı mı diyorsun?
Aa, oraya su basmış. Hayırdır? Şuradan bir yanlışlıkla bloğu kırmışız. Şöyle bir kapatayım. Şöyle bir kapatayım. Aynen buradan aşağı mağara gidiyor.
Yok değil mi elma?
Vallahi düşen yok abi şu anda bende. Abi şimdilik iki elmayla o zaman idare edeceğiz. Ne diyorsun?
Ne yapalım? Girelim mi yavaş yavaş?
Abi yani elmamız var ama elmamız olsa bile şu anda altınımız yok.
Altın yok aynen.
Aynen diamond lazım. Ve gece. Girelim mi? Bu taraf doğru yön mü?
Girelim mi?
Şimdi yön de önemli biliyorsun. Başka düşen elma var mı? Yok bu tarafta.
Yok yanlış yön.
Ne tarafa kazmamız lazım? Aa yukarıda elma var.
Yalnız aa, elma.
Aynen.
Süper. Şu şöyle kazmamız lazım. Şu tarafa.
Nasıl ne tarafa?
Şu çapraza. Şöyle.
Abi çapraza niye gidiyoruz? O zaman çapraza yürüyelim.
Çünkü niye gidiyoruz?
Hı.
Border arkamızda iki taraflı sıkıştırıyor.
Sıkıştık mı? Bu çapraza mı gideceğiz?
Aha. Bu arada domuz var. Şunu da alayım. Ondan sonra mağaraya inelim.
Aynen. Abi dur. Dikkat. Şimdi şöyle bir olay var. En nihayetinde server'ın bir...
Zombi.
O zombi.
Abi zombi neyse de creeper sıkıntı.
Creeper var ileride. Girelim.
Abi girelim.
Sen kaz abi. Ben şu domuzları alayım.
Abi ben aşağı doğru mu kazayım? Bende kürek yok ama.
Tamam.
Sen kürekle kaz aynen.
Başla.
Yön o tarafı mı olacak?
Aha.
Kaz abi, ben etrafı kolluyorum. Geliyorum. Şu domuzu da öldüreyim ya. Abi gel biraz aşağıdan kazaydık. Çık oradan dayı, çık. Çık.
Ali o kadar panikli oynuyorsun ki benim de panikli.
Pardon tamam, özür dilerim. Arkadaşlar kusura bakmayın. Ben şey değilim yani bu konuda PvP konusunda. Şunu düşünüyorum. Dağın tepesinden kazmaya başlamak yerine vadiden kazsak daha hızlı inmez miyiz?
Olur ama işte moblar vardı.
Ayda. ADŞ oyundan ayrıldı.
Hayda.
Hayırdır inşallah. Gelir mi?
Ha geldi tamam.
Geldi tamam.
Moblar var ya etrafta. Onlar sıkıntı. Bak zombi falan var ileride. O yüzden
Abi yere doğru kazacağız. Gel gel.
zombi var orada, dikkat et.
Tamam şu tarafa gittim gel.
Tamam.
Şuradan bir yerden gir. Şuradan gir işte. Buradan alçak olsun. Ben de bunları toplayayım.
Giriyor mu buradan?
Gir, sen gir abi, ben şeyleri, domuzları topluyorum.
Tamam.
Kaçma domuz. Senin arkanı kollayacağım, hiç merak etme. Pardon ya, çok panik yaptım değil mi?
Bak. <laughs> Ay, panik yapıyorsun hani ister istemez de.
Vallahi. Ha, abi aynen. Ne bileyim ben çok alışkın değilim. Abi nereden girdin? <gasps> Hayır hayır.
Aman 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 aman. Neredesin?
Nereden girdin abi sen?
Neredesin sen? Bak torç koyuyorum.
Geleceğim abi. Göremiyorum. Ha gördüm gördüm.
Gel gel.
Gir abi, gir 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 gir. Panik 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 panik.
<laughs>
Burayı kapatıyorum abi.
Tamam.
Burası riskli. Üstümüz çünkü hep mob. Şöyle kapattım.
Şimdi kaç elmamız var? 3.
3. Sen bir 11'e in abi.
Oo, bir yere indik tekrar.
Eyvah eyvah. Yine mi?
Şöyle yapacağım.
Abi düzgün bir yerse bir yemek pişirmeye duralım mı? Yok ya. Malzememiz var.
Şurası neymiş? Ha, burası boş, tamam.
Yalnız yönü kaçırmayalım abi. Bu tarafta boş.
Burası nasıl? Ha, demir falan var, güzel.
Güzel.
Aman dikkat.
Aman abi.
Aşağısı çukur. Şu demirleri alalım.
İhtiyacımız var mı Demre? Kazma için var.
Yoksa direkt 11'e mi gitsek?
Valla demir görünce alasım geliyor. Niyeyse.
Al al. Al canım. Almakta sıkıntı yok.
Yemek durumumuz ha, fırın falan diyordum.
Aa, işte istiyorsan duracaksan burada kuracağım fırınları.
E tabii şey yapalım.
Ama diyorsan ki 11'e inelim önce.
Yo burada şey yapalım, bir fullenelim.
Sen istiyorsan. Tamam.
Şuradan direkt 11'e inelim ya. Merdiven gibi.
Öyle mi yapalım? Tamamdır abi.
Aha.
Ben o zaman fırına verdim eşyaları. Şuraya bir çöplük yapayım.
Ben şöyle merdiven gibi ineyim yavaş yavaş.
Abi şu arkamızı kapatıyorum. Sen merdiveni yap. Ben buraları bir güvene alayım.
Şey torç var mı?
Var abi. Kaç tane lazım?
Bende varmış ya. Kömür tamam.
Var mıymış? Tamam.
Çok yok ama olsun. İdare eder.
Tahtan vardır herhalde.
Var var.
Tamam.
İstemediğin kadar var.
Yani. Şimdi şunu attım. Bir tane daha mı fırın yapsam? Bir tane demir var bende.
Yalnız bordür falan gelmez inşallah.
Hı. Abi bizim 11'e inip yönümüzü bulmamız lazım. Sen oradan merdiven gibi yapıyorsun ama benim bir tane daha fırın yapayım bari ben ya. Fırın sayısını arttırmakta fayda var.
Biz kaçıncı seviyedeyiz şu an? 39.
İyi.
Ali Deniz'in de canı azalmış bu arada.
Ali Deniz. Bakayım aynen. Ali Deniz'in 1,5 kalbi gitmiş. Abi şu gereksiz bir sürü şey var üstümde ya.
Çok acayip riskli işler yapıyoruz ya. Hadi bakalım. <laughs>
Abi hayırlısı. Öyle deme.
Belki de direkt diamond bulacağız aşağı inince.
O da var. De ama yönleyerek gitseydik daha iyi olmaz mıydı ya? Kaçış yönünde.
İşte 11'e indikten sonra yöne doğru kazarız.
Aynen artık merkeze doğru ulaşalım abi. Çünkü border çok daralacak, haberin olsun. 3. bölümdeyiz çünkü.
Aynen.
Bundan sonra daha hızlı daralacak. Aynen. Yalnız gayet zevkli. Heyecanlı.
Survival'ı iliklere kadar yaşamak bu.
Kadar yaşamak bu aynen. Şimdi şu fırınların işi bitti. Onları bir toplayayım.
Abi bundan sonra yemek problemimiz olmaz diye düşünüyorum Tarık'cığım.
Öyle mi dersin?
Bakayım. 42 tane domuz pirzolası var. Merdivenden aşağı geliyorum ben de. Hoplaya zıplaya. Haberin olsun.
Son merdivene dikkat et.
O biraz sıkıntılı mı?
Kömür var. Kömürleri alıyorum. Dur yapayım hatta. Yalnız iskelet sesi geliyor.
Aman abi kılıcımızı çekelim. Şurada lapis mi o? Aynen lapis var. İhtiyacımız var mı şu anda? Gerçi diamond bulmamız lazım.
Bende 43 tane var lapis.
Oğlum ben de diamond var diyeceksin zannettim dayıcım ya.
Diamond olsa böyle tepki verir miyim Ali'ye?
Ben de 43.
Oo Diamond koş koş falan derim <laughs> muhtemelen.
Diamond. Hadi abi şu diamond'ı bulalım. Hop.
Hop.
Bölümün sonu geldi yine.
Evet.
Evet arkadaşlar, bizi izlediğiniz için teşekkürler. Lütfen kanallarımıza abone olmayı, videoları beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmuyorsunuz. Görüşmek üzere arkadaşlar.
Hoşça kalın arkadaşlar.